Merhaba arkadaşlar. Bu video iş yerlerinizde görevlendirilen H I V pozitif çalışanlarınHakları, yasal düzenlemeler ve sağlıklı bir çalışma ortamının nasıl sağlanacağı konusunda size rehberlik etmek amacıyla hazırlanmıştır. Günümüzde tıbbi gelişmeler sayesinde H I V yönetilebilir kronik bir sağlık sorunudur. Ve H I V pozitif bireylerin üretken ve değerli çalışanlar olarak iş hayatına aktif katılımı büyük önem taşımaktadır. H I V, yani insan bağışıklık yetmezliği virüsü, tedavi edilmediğinde bağışıklık sistemini zayıflatan bir virüstür. Ancak günümüzde uygulanan etkili antiretroviral tedaviler sayesinde H I V pozitif bireylerin viral yükleri baskılanmakta, bağışıklık sistemleri korunmakta ve sağlıklı uzun bir yaşar, yaşam sürmeleri mümkün olmaktadır. Unutulmamalıdır ki tedavi altındaki ve viral yük baskılanmış bir H I V pozitif bireyden cinsel yolla bile H I V bulaşma riski ihmal edilebilir düzeydedir. Dolayısıyla iş ortamında günlük etkileşimlerle H I V bulaşması söz konusu değildir. Türkiye Cumhuriyeti yasaları H I V pozitif bireylerin diğer tüm vatandaşlar gibi eşit haklara sahip olduğunu güvence altına almaktadır. İş Kanunu ve ilgili diğer mevzuatlar çerçevesinde çalışanların H I V statüsünü işverenle veya diğer çalışanlarla paylaşma zorunluluğu yoktur. Bu bilgi özel hayatın gizliliği kapsamında korunmaktadır. İş başvurularında, işe alım süreçlerinde, terfi ve diğer çalışma konularında H I V pozitif olması gerekçesiyle ayrımcılık yapmak kesinlikle yasaktır. İşverenler işe alım veya periyodik sağlık taramaları sırasında H I V testi talep edemezler. Bu durum yasalara aykırıdır. H I V pozitif olmak bireyin çalışma yeteneğini tek başına kısıtlayıcı bir faktör değildir. Bireyin sağlık durumunu ve işin gerekliliklerini birlikte değerlendirmek gerekir. İşyeri hekimleri olarak H I V pozitif çalışanların sağlıklı ve güvenli bir çalışma ortamına sahip olmaları konusunda kritik bir rolünüz bulunmakta. Bu kapsamda dikkat etmemiz gerekenler: Çalışanın H I V statüsünü öğrenmeniz durumunda bu bilgiyi kesinlikle gizli tutmalı ve yetkisiz kişilerle paylaşmamalısınız. İşverenleri ve diğer çalışanları H I V bulaş yolları ve koruma yöntemleri konusunda doğru bilgilendirerek yanlış inanışlara dayalı korku ve ayrımcılığı önlemelisiniz.
H I V'in kan, sperm, vajinal sıvı ve anne sütü gibi belirli vücut sıvıları yoluyla bulaştığı ve günlük temasla nedir? El sıkışma, sarılma, aynı ortamda bulunma, aynı tuvaleti kullanma gibi durumlarda bulaşmadığını açıkça anlatmalısınız. Çalışanın sağlık durumu ve yaptığı işin risklerini birlikte değerlendirerek gerekli önlemleri almalısınız. Çoğu durumda tedavi altındaki bir H I V pozitif çalışanın yaptığı işlerde herhangi bir kısıtlama bulunmamaktadır. Ancak bağışıklık sistemi ciddi şekilde baskılanmış bireyler için bazı önlemler gerekebilir. Bu değerlendirme bireysel ve tıbbi gerekliliklere göre yapılmalıdır. H I V pozitif çalışanlara karşı anlayışlı ve destekleyici bir yaklaşım sergilenmeli. Damgalama ve ayrımcılığa karşı aktif bir rol almalısınız. Genel iş sağlığı ve güvenliği önlemlerine titizlikle uyulması tüm çalışanlar için olduğu gibi H I V pozitif çalışanlar için de önemlidir. Standart hijyen kuralları her türlü bulaşıcı riskin önlenmesinde etkilidir. Olası bir mesleki maruziyet nedir? Kan veya diğer vücut sıvılarıyla temas durumunda standart protokollere uygun hareket edilmeli ve gerekli tıbbi müdahale gecikmeden sağlanmalıdır. Bu protokoller H I V pozitif çalışanlar için farklılık göstermez. H I V pozitif çalışanların çalıştırılma koşulları diğer çalışanlardan farklı olmamalıdır. Ancak sağlıklı ve verimli bir çalışma ortamı sağlamak için bazı hususlara dikkat edilebilir. Tüm çalışanlara eşit fırsatlar sunulmalı. Eğitim ve gelişim imkanlarından eşit şekilde yararlanmaları sağlanmalıdır. Çalışanın sağlık durumuna bağlı olarak esnek çalışma saatleri veya görevlendirmelerde belirli düzenlemeler yapılabilir. Bu tür düzenlemeler çalışanın talebi ve tıbbi gereklilikler doğrultusunda gizlilik ilkesi gözetilerek yapılmalıdır. Çalışanın genel sağlık takibi düzenli olarak yapılmalı ancak H I V statüsü özel bir takip gerektirmez. Mevcut sağlık sorunları ve işin gereklilikleri doğrultusunda rutin iş yeri hekimliği uygulamaları yeterlidir. Damgalama ve ayrımcılık gibi nedenlerle psikolojik desteğe ihtiyaç duyabilecek çalışanlara yönelik destek mekanizmalarının, yani iş yeri psikologları ve yönlendirme hizmetleri gibi hizmetlerin sağlanması önemlidir. Değerli arkadaşlar, H I V pozitif çalışanın iş hayatına katılımı hem bireysel hem de toplumsal açıdan büyük bir önem taşımaktadır. Bilgiye dayalı, önyargısız ve destekleyici bir yaklaşımla bu çalışanların üretkenliklerini en üst düzeye çıkarmalarına ve sağlıklı bir çalışma hayatı sürdürmelerine yardımcı olabiliriz. Unutmayalım ki bilgi güçlendirir ve empati köprü kurar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.